Merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 4. sınıflar için 6 basamaklı doğal sayıları okuma ve yazma. 4 basamaklı doğal sayıları, 5 basamaklı doğal sayıları önceki videolarımızda öğrenmiştik. Şimdi 6 basamaklı doğal sayıları öğreneceğiz. 6 basamaklı doğal sayı nedir? 6 tane rakamın yan yana gelmesiyle oluşan sayıya 6 basamaklı sayı deriz. Örneğin kaç tane rakamımız var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sayımız 6 basamaklı bir doğal sayıdır. Evet, peki bu sayıyı nasıl okuyoruz? Bu sayıyı okurken bölüklere ayırıyoruz. Birler bölüğümüz var. 3 tane rakamımız birler bölüğü. Diğer 3 rakamımız ise binler bölüğü. Yani 6 basamaklı doğal sayıda birler bölüğü var ve binler bölüğü var. Her bölük 3 rakamdan oluşur. Önce binler bölüğünü okuyoruz. Binler bölüğünde ne var? 123 var. 123'ten sonra binler bölüğünde olduğu için 123.000 diyoruz. Sonra geriye kalan birler bölüğündeki rakamlarımızı okuyoruz. 123.907. Sayımız kaçmış? 123.907. Bir sayımız daha gelsin, onu da okuyalım. 6 basamaklı bir sayı gördüğünüz gibi 6 tane rakamdan oluşmakta. Ve rakamlar üçer gruplar halinde bölüklere ayrılmış durumda. Birler bölüğümüz, binler bölüğümüz. Önce binler bölüğünü okuyoruz. Okuyalım. 207. Binler bölüğündeki sayımız kaç? 207. 207 bin. Binler bölüğünde olduğu için bin diyoruz. 207.602. Birler bölüğündeki sayımız da 602. Şimdi 6 basamaklı sayımızın basamaklarını gösterelim. Basamaklarını nasıl gösteriyoruz? Bunu bir örnekle yapalım. Örneğimiz bir ilçede dönem boyunca dağıtılan okul sütü sayısı 524.928'dir. Bu sayının basamak tablosunda gösterilişini inceleyelim. Basamak tablosunda nasıl gösteriyoruz? Sayımız kaçtı? 524.928. 8 birler basamağı, 2 onlar basamağı, 9 yüzler basamağı, 4 binler basamağı, 2 on binler basamağı, 5 ise yüz binler basamağı. Basamaklarımız nelermiş? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler. 6 basamaklı sayımızdaki basamaklarımız bunlar. Peki basamak değerlerini nasıl buluyoruz? Nasıl buluyorduk 3 basamaklı sayılarda? Aynı şekilde buluyoruz. Birler basamağını 1 ile çarpıyoruz. Onlar basamağını 10 ile çarparak buluyoruz. Yüzler basamağını 100 ile çarparak buluyoruz. Binler basamağını 1000 ile çarparak buluyoruz. On binler basamağını 10.000 ile çarparak buluyoruz. Yüz binler basamağını ise 100.000 ile çarparak buluyoruz. Birler basamağımızdaki sayımız kaçtı? 8. 8'i 1 ile çarptığımızda basamak değerimiz kaç olur? 8 tane 1, 8'dir. Basamak değerimiz 8, birler basamağımızın. Onlar basamağımızdaki sayı 2. Onlar basamağını 10 ile çarpıyoruz. 2 tane 10 kaç yapar? 20 yapar. Onlar basamağımızın basamak değeri 20. Yüzler basamağımızdaki sayı 9. 9'u 100 ile çarpıyoruz. 9 tane 100, 900. Yüzler basamağımızın basamak değeri 900'dür. Binler basamağımızda 4 var. 4 tane 1000, 4000'dir. Basamak değerimiz 4000. On binler basamağımızdaki rakamımız 2. 2'yi 10.000 ile çarptığımızda 20.000 yapar. Basamak değerimiz 20.000'dir. Yüz binler basamağındaki rakamımız ise 5. 5'i 100.000 ile çarptığımızda 5 tane 100.000, 500.000 yapar. Basamak değeri 500.000'dir. Peki 6 basamaklı sayıları abaküste nasıl gösteriyoruz? Onu yapalım. 2015 nüfus sayımı verilerine göre Muğla'nın nüfusu, önce burayı okuyoruz, binler bölüğünü 923.733'tür. Bu sayının abaküs üzerinde gösterilişini inceleyelim. Sayımız kaçtı? 923.733. Kaç birliğimiz var? Birler basamağında 3 var. 3 tane birliğimiz var. Onlar basamağımızda da 3 var. 3 onluğumuz var. Yüzler basamağımızda 7 var. 7 yüzlük. Binler basamağında 3 rakam var. 3 tane binliğimiz var. On binler basamağında 2 rakam var. 2 on binliğimiz var. Yüz binler basamağında 9 rakamımız var. 9 yüz binlik boncuklarımız var. Abaküste bu şekilde gösteriyoruz. Evet, şimdi 6 basamaklı doğal sayılarımızı okuyalım ve okunuşlarını yazalım birlikte. İlk sayımız kaç? 6 basamaklı bir sayımız var.
Rakamlarımız 3, 2, 9, 6, 3 ve 1. Binler bölüğümüz 329. 329 diyoruz ve buradaki boşluğa 1000 diyoruz. 329.631. Peki nasıl yazıyoruz 329.631'i? 329.631. Her kelimenin arasında bir boşluk bırakarak okunuşunu yazıyoruz. Şimdi ikinci altı basamaklı sayımıza geçelim.